Beyim, suyun bitmişti onu doldurayım dediydim.
Sultan, Şeref'in başına gelenleri duydum. Ne etsem, nasıl özür dilesem bilemedim. İnan ona bir şey olacak diye çok korktum. Yaşananları telafi etmek mümkün değil tabii. Ama herhangi bir şeye ihtiyacınız olursa ben buradayım Sultan.
Bizim tek ihtiyacımız adaletin yerini bulması beyim. Ablama da Havva'ya da huzur vermek istiyorsan karına mani ol. Durdurak bilmeden canımızı yakıyor zira. Gerisini biz hallederiz çok şükür. Ha beyim, sana gelen postaları masanın üstüne bıraktım.
Sağ ol.
Bugün yazdığım mektubu okudum. Sonra sana gelirken ne düşündüm biliyor musun?
Hı. Ne düşündün?
Keşke daha önce karşılaşabilseydik.
Keşke. Mümkün olsa da zamanı geri çevirebilsek.
Abimin babamın karşısına geçip her şeyi anlatabilseydik. Sen böyle olmasaydın. Yani evli olmasaydın. Sevdamızı doya doya yaşayabilseydik.
Evrende her şey mümkün. Yoksa sen benim kollarımda burada olacağımızı tahmin edebilir miydin?
Söylediğim rüya gibi bir şey işte. Olmayacak bir hayal.
Benim gördüğüm en güzel rüya sensin Münevver. Hayal kadar güzel. İçimi yakacak kadar gerçek.
Suyunu getirdim beyim.
Sultan bana hemen Hamiyet'i çağır.
Hayırdır beyim?
Sultan!
Emrin olur beyim. Hadi bakalım. Kopsun kıyamet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.